Evet sevgili gençler, hepinize merhabalar. Hoş geldiniz kanalımıza. Tercihler başladı arkadaşlar. Artık bu saatten sonra ayın 20'sine kadar, 20 Temmuz'a kadar arkadaşlar, 20 Temmuz saat 17'ye kadar tercihlerinizi yapabilirsiniz. Tabii ki tercihleri kendimiz yapacağız. Okullarda da onaylatacağız arkadaşlar. Bunu daha önceki videomuzda belirttik. Şimdi sizlere uygulamalı olarak e-okul üzerinden tercihlerinizi nasıl yapabilirsiniz, onu göstereceğiz arkadaşlar. İsterseniz hemen başlayalım. Google'dan hemen e-okul yazdım gördüğünüz gibi. Tıklıyorum. En üstteki sayfayı e-okul yönetim bilgi sistemini tıklıyoruz arkadaşlar. Sistemimiz açıldı. Biraz aşağı iniyoruz. Şurada gördüğünüz gibi ne yazıyor? 2022 merkezi ve yerel ve pansiyonlu yerleştirme tercihi başvuru giriş ekranı için tıklayınız diyor. Şuraya tıklıyoruz. Kendiniz evde de bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi tercihlerin 4 ile 20 Temmuz arasında olduğunu yazıyor arkadaşlar. Burada resim kodu var. O resim kodu zaten basit bir şey, değişebiliyor bu sürekli. Bu her yenilediğinizde farklı bir rakam çıkacaktır. Onu yazıyorsunuz. Sonra TC'nizi yazıyorsunuz. Bir de okul numarası yazıyorsunuz arkadaşlar. Şurada güvenlik kodu var. Bu güvenlik kodu ilk giriş yaptığınızda sizden istenmiyor. Bunu okulunuzdan temin edebilirsiniz. Bu güvenlik kodu nereden bulabilirsiniz? Bu okulda sonuçlarınızı alırsanız sonuç bilgisi üzerinde bu güvenlik kodu yazıyor. İlk etapta TC kimliği, okul numarası giriyoruz. Güvenlik kodunu girmemize gerek yok. Burada eğer siz bunları yaptıktan sonra, tercihlerinizi tamamladıktan sonra eğer okulda onaylatırsanız daha sonra değişiklik yapmak isterseniz bu güvenlik kayıt numarasını ne yapmanız lazım? Girmeniz lazım. Çünkü ilk etapta gerekmiyor. Daha sonra güvenlik kodu gerekecek. Yani siz okulda onaylattıktan sonra herhangi bir değişiklik yapabilir misiniz? Yapabilirsiniz. İşte o değişikliği yapmanız için okulda onay verilmişti. Okulun o onayı kaldırması gerekiyor. Okulun o onayı kaldırdıktan sonra sizin tekrar giriş yapmanıza müsaade ediliyor. Tekrar giriş yaptığınızda bu sefer hem TC'yi hem okul numarasını hem de güvenlik kayıt no'yu yazmanız gerekiyor. Ben şimdi hani gizli bir bölüm olduğu için TC ve okul numarasını ben ekrana kapatacağım şimdi. Güvenlik kodunu girmeden sisteme giriş yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kendi yeğenimin sayfasındayım. Herhangi bir sorun yok. Arkadaşlar burada gördüğünüz üzere sisteme girdik. Yani sadece TC numarasını yazdık. Bir de okul numarasını yazarak güvenlik kodunu girmeden ilk etapta ne yaptım? Sisteme giriş yaptım. Gördüğünüz gibi 3 tane tercih sırası var.
İlk yapmanız gereken yerel yerleştirme tercihi. Tabii ki sizin LGS puanınız çok yüksek. Siz merkezi sınavla yerleşeceksiniz ama sistem sana diyor ki yerel yerleştirme tercihi yapmadan merkezi sınavla tercih yapamazsın diyor. Yani muhakkak sizin öncelikle yerel yerleştirme tercihi yapmanız lazım. Hemen tıklayalım arkadaşlar. Bakın sistem size ne yapıyor? Sistem size ne yapıyor? Burada arkadaşlar adresinize yakın kayıt alanındaki, daha önce de videoda anlattım. Buradan kayıt alanından, önce kayıt alanından ne yapıyoruz? 3 tane okul seçiyoruz. 3 tane okul seçtikten sonra size daha sonra ne yapıyor? Komşu kayıt alanından bir tane yazdırıyor. Onu da kaydettikten sonra bir tane de kayıt dışında okul yazabilirsiniz. Tabii ki sizin LGS'niz çok iyiyse ne yapıyorsunuz? Buradan bir tane yazabilirsiniz. Kendinize güveniyorsanız, benim tercihlerim kesinlikle gelir diyorsanız, mesela biz Baran'a ne yapalım arkadaşlar? Suruç Anadolu Lisesi'ni ne yapıyoruz? Tercihlerimize ekliyoruz. Baran'a Suruç Anadolu Lisesi'ni yazdım gördüğünüz gibi. Yani zaten LGS ile yerleşecek bir öğrenci. Yüzdelik dilimi %9. Onun için fazla burada bir şey yazmama gerek yok. Ben eğer yerel yerleştirmeyle yerleşeceksem, LGS'm iyi değilse burayı çok dikkatli yapmam lazım. Burada hatırlarsanız sizin komşu alanınıza, yani size yazdırtan, bakın kayıt alanından kaç okul vermiş? Bir tanesini yazdım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir tane de burada 7 tane okul vermiş. Bunlardan 3 tane yazabiliyoruz arkadaşlar. Buradan 3 tane yazabiliyoruz. 3 tane yazdıktan sonra biz komşu kayıt alanından okul yazabiliriz arkadaşlar. Yani bizim bunu üçünü yazmadan komşu kayıt alanından ne yapamıyoruz? Okul yazamıyoruz. O dördüncü tercihi yapmadan da kayıt alanı dışındaki, mesela komşu kayıt olarak nereyi vermiş? Bakalım Baran'a nereyi vermiş? Listeleyelim. Baran'a bakın ne vermiş? Hacı Mahmud'u vermiş, Mürşit Pınar'ı vermiş. Bunları ilk 3 tercihini yazdıktan sonra yazabilir. Yani hemen ikinci tercihe bunu ne yapamaz? Yazamaz. Bakın tıkladım. Burada ne yapıyor? Burada kayıt ederken bunu kabul etmeyecek. İkinci sıraya biz komşu kayıt alanından okul ne yapamayız? Yazamayız arkadaşlar. Bunu silmem gerekiyor çünkü kabul etmeyecek arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Buradan bir tane Baran'a ne yaptık? Kaydettik. Baran'a buradan bir tane kaydettikten sonra burada da Fen Lisesi, işte ondan sonra Anadolu Liseleri, özel mesleki teknik Anadolu Liseleri, bir de özel proje İmam Hatip Liseleri. Ben buradan ne yapıyorum? Şanlıurfa'da olduğu için öğrenci, buradan Şanlıurfa'dan öğrenci ne yapıyorum? Okulları listeliyorum arkadaşlar. Bakın ilk tercihimiz ne olacak? Baran nereye istiyordu? Diyor ki hayali olarak hocam bana ilk iki tercihe hayali iki tane okul yaz diyor. Hayali okulu nedir? Şimdi yüzdelik dilimi %9 olduğu için biz kendisine %3,5 olan Fen Lisesi'ne, Şanlıurfa Fen Lisesi'ne ekliyoruz.
Onu ne yaptım? Birinci tercihe ekledim arkadaşlar. İkinci tercih olarak da ne yazacağım kendisine? Top Fen Lisesi'ni yazmak istiyorum. Hayali olarak. Burada bu şekilde 2-3 tane tercih yaparak sisteme göstermek amacıyla size ne yapacağım? Mesela ne yazalım? ÇH yazalım. ÇH yazdık. Şimdi ÇH yüzde kaçta? ÇH yüzde 8'lerde, 7'lerde. Bizim ne yapmamız lazım? Burada tercih yaparken arkadaşlar 10 tercih hakkı verecek. Burada tercih yaparken bizim yüzdelik dilimi düşük olandan yüksek olana. Şu an Baran arkadaşımızın %9 olduğu için arkadaşlar, %9 olduğu için benim buraya %7 ile ya da %6 ile %12 arasındaki okulları yazmam lazım. Özellikle %9 olduğu için %8,5, 8, 9,5, 10 o ağırlıkta mesela 5 tercihimin, 6 tercihimin o aralıkta olması gerekiyor. Çünkü kritik olan yer orası. Hayali olarak 2 tane yazabilirsiniz arkadaşlar. Garanti olsun diye %12, 13 bir tane de 10. tercihe yazabilirsiniz. Bu şekilde tercihlerinizi yaptıktan sonra ne yapabilirsiniz? Kaydedebilirsiniz arkadaşlar. Ben buradan kaydediyorum. Kaydettikten sonra gördüğünüz gibi benim tercihlerim bitti. Bana ne diyor? Tercihleriniz kaydedildi. Tercihlerinizi onaylatmayı unutmayınız. Arkadaşlar tercihlerimizi nerede onaylatıyoruz? En yakın size kendi okul, eğer kendi ilçenizdeyseniz, herhangi bir yere şehir dışına çıkmamışsanız kendi ortaokulunuza gidebilirsiniz. Veya size yakın bir tane ortaokul varsa yine kimliğinizle birlikte gidip orada onaylatabilirsiniz. Şehir dışındaysanız yine herhangi bir ortaokula gidip 2, 13 bir tane de 10. tercihe yazabilirsiniz. Bu şekilde tercihlerinizi yaptıktan sonra ne yapabilirsiniz? Kaydedebilirsiniz arkadaşlar. Ben buradan kaydediyorum. Kaydettikten sonra gördüğünüz gibi benim tercihlerim bitti. Bana ne diyor? Tercihleriniz kaydedildi. Tercihlerinizi onaylatmayı unutmayınız. Arkadaşlar tercihlerimizi nerede onaylatıyoruz? En yakın size kendi okul, eğer kendi ilçenizdeyseniz, herhangi bir yere şehir dışına çıkmamışsanız kendi ortaokulunuza gidebilirsiniz. Veya size yakın bir tane ortaokul varsa yine kimliğinizle birlikte gidip orada onaylatabilirsiniz. Şehir dışındaysanız yine herhangi bir ortaokula gidip bu onaylatma işlemini yapabilirsiniz. Onaylatma işlemini yaptığınızda iki tane çıktı çıkaracak. Birini arkadaşlar tabi velinizin de yanınızda olması lazım. Herhangi bir 18 yaşını doldurmuş abi, abla veya anne, baba arkadaşlar yanımızda olması gerekiyor. Okul idaresinde orada imzalıyor veli. Veli imzaladıktan sonra bir tane nüshası okulda kalıyor. Bir tanesi de arkadaşlar sizlere veriliyor. Olur da eve gittiniz, pişman oldunuz, değiştirmek istiyorsunuz. Tekrardan değiştirebilir misiniz? Değiştirebilirsiniz arkadaşlar.
Evet, değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Burada okula gidip o onayı kaldırtıyorsunuz. Onayı kaldırdıktan sonra güvenlik kodunuzun da yanınızda olması lazım. Girişte söyledim size. Eğer değişiklik yaparsanız onaydan bu sefer giriş yaparken TC numarası, okul numarası ve size güvenlik kodunuzun olması lazım. Unutmayın, güvenlik kodu sizin sınav sonuç belgenizde okulda o kağıt var. Onu alabilirsiniz. O güvenlik kodu olmadan ne yapamazsınız? Giriş yapamazsınız arkadaşlar. Bu şekilde pişmanlık varsa Allah kimseye pişmanlık vermesin. Nasıl pişmanlık? Yani olur da sıralamada yer değiştirmek istersiniz. İşte KH'tan önce ben Nizip Fen Lisesi'ni yazmak istiyorum derseniz o zaman ne olur arkadaşlar? Ona göre bir hamle yapmış olursunuz. Onun için onayı kaldırmanız lazım. Onayı unutmayın. Onay yapmadan sadece kendiniz tercih yaparak kaydedilmez, sisteme girilmez. Bu şekilde tercihleriniz geçerli olmaz. Okul onayı şart arkadaşlar. Söyleyeceklerimiz bu kadar. Yine merak ettiğiniz bir şey varsa arkadaşlar numaramızı da orada yazdık. Kanaldan da arkadaşlar yazabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kanalımıza da abone olursanız çok seviniriz. Hepinize başarılar, bol şans diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.